Aa Hatice sallanmak ister misin?
Evet.
Hadi gel bakalım. Pandayı da sallayalım mı? Ha? Koyuyorum bunu. Hoppa.
Aa, pamuk şeker.
Alsın mı Yavuz abin sana?
Evet, çok isterim.
Hadi gel. Merhaba.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Bir tane alabilir miyiz abi?
Hangisini alırsın?
Fark etmez.
Allah bağışlasın. Çok şirin maşallah. Al prenses.
Sağ ol.
Dur lan, kadın var.
Yazılalım mı?
Şişt, bayan. Yalnızsınız, size eşlik edelim.
Ne diyorsun sen be?
İstiyorsanız iki bira atalım. Hayır yani bize de geçebiliriz. Arzu ederseniz.
Bakın şuradaki bey benim kocam. Eğer gelirse çok kötü olacak.
Maksat bu güzelliğin yazık olmasın yani.
Ne oluyor burada?
Hiçbir şey yok bak. Sadece birkaç tane serseri.
Tamam.
Türkiye güzeli gibi kız gitmiş pamuk şekerle çıkıyor.
Aynen.
Tamam. Tatsızlık çıkmasın ne olur.
Tamam sen çekil.
Yavuz lütfen.
Sakinim ben. Sen çekil konuşacağım.
Çekil ablacığım çekil.
Siz ne biçim delikanlısınız? Sizin ananız bacınız yok mu?
Var. Ama onlar bu saatte sokağa çıkmaz.
Çıkarsa ne olur?
Pek hoş bakmıyoruz be abisi.
Hadi gidin, elimden bir kaza çıkacak hadi.
Öyle atarlı giderli konuşuyorsun. Ömründen ömür gidiyor. Gel lan buraya orospu çocuğu.
Anneme küfür edemez.
Yavuz tamam. Tamam Yavuz, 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 Yavuz.
Bırak!
Abi yeter tamam. Abi dur. Abi tamam yeter. Yeter. Tamam.
Koş koş koş.
Ne yaptım ben? Bahar! Bahar!
Ne Bahar ne?
Nereye gidiyorsun?
Cehennemin dibine. Ya sen ne yapıyorsun ya? Dışarı çıkıp bir keyif yapalım dedik. Yaptığına bak.
Adamlar sana asılıyordu, görmedin mi? Ne yapsaydım?
Uzaklaştırabilirdin. Askerim derdin, anlarlardı.
Ne demek şimdi bu ya?
Çocukları bile isteye dövdün demek.
Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun? Psikopat mıyım ben?
Psikopat değilsin ama olmaya çalışıyorsun. Ayrıca ne var biliyor musun? Annen o çocukları öldürmedi.